Yok yani para istemeye geldiysen kuruş işlemez. Yok o bakımdan. Hı.
Kemal Bey, ben ücretimi peşin aldım zaten. Neyse, Yargıtay delil yetersizliğinden cezanızı bozdu.
Bozdu derken?
Yani davanız yeniden görülecek.
Ha. Rezilliğin biri yetmedi, ikinci kez mahkemeye çıkacaksın diyorsun. O Eylül yılanı gözlerini doldura doldura iftiralarını yine sıralayacak diyorsun. Yok, hayvan terli avukat bey. Bu yokuşu tırmanmaz. Yeter artık canım.
Siz durumu anlamadınız. Şu durumda hapis yatmayacaksınız. Mahkeme yeniden karar verene kadar serbestsiniz.
Serbest. Hür yani.
Evet.
Yani hür olacağım. Özgür kalacağım. Buradan kurtulacağım. Oh Allah be! Oh yandan. Kemal'im yandan yandan. Ah yandan. Kemal'im yandan yandan.
Yalnız mahkeme kararında ısrar ederse yeniden cezaevine gireceksiniz.
Boşuna uğraşma. Hiç keyfimi kaçıramazsın avukat bey. Bu sefer sen de dersini iyi çalış. Mahkemeyi kazan canım. Ah yandan. Kemal'im yandan yandan. Ah yandan. Kemal'im yandan yandan.
Bundan sonra sizin avukatlığınızı yapmama kararı aldım.
Aman çok da umurumdaydı. Yapmazsan yapma. Zaten bundan sonra sana işi düşen ne olsun. Hadi yürü yürü yürü. Sen hiç tadını kaçırma Kemal'im. Özgürlüğün tadını çıkart. Oh yandan. Kemal'im yandan yandan. Ah! Gardiyan efendi, yengene haber verebilirim değil mi? Hazırlık yapsın canım. Hey! Yaşasın adalet.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.